Merhabalar, tr724 ekranlarında YouTube mecrasında Özel Gündem programıyla karşınızdayız. Nazan Bozkurt'la bugün birlikteyiz. Hoş geldiniz Nazan Hanım.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için ve kabul ettiğiniz için öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
İşin doğrusu ben dahil pek çok insan öyle zannediyorum. Sizi daha çok son zamanlarda sosyal medya mecralarında videolarınızla tanıyorlar. Maalesef ortamların çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Sizi üzülerek söylüyorum ki zaman zaman yerlerde sürüklenirken, zaman zaman ekranlara yansıyan yaralanmış görüntülerinizle gördük. Ancak çok iyi bir dayanışma örneği göstererek, özellikle de haykırarak hakkınızı aradığınızı görüyoruz ve bunu yaparken de aslında kendinizden çok başkalarının haklarını aradığınızı görüyoruz. Siz bir KHK mağdurusunuz. Nüfus memuru olarak çalışırken 2016'da çıkan KHK'larla sorgusuz, sualsiz, mahkemesiz, duruşmasız görevinizden alındınız ve başvurularınıza rağmen görevinize geri iade edilmediniz. Bu son günlerde yaşadıklarınızı konuşacağız. Sizin özellikle altını çizdiğiniz konulara burada programımıza değinmeye çalışacağız. Ama isterseniz ilk zamana dönelim. 1320. gün bugün Yüksel Direnişi ismi verilen bu duruşun 1320. günü ilk başlangıcını Nuriye Hanım yaptı, Nuriye Gülmen. Siz buraya nasıl katıldınız ve bu sürecin başlangıcına olan katkınız var mıydı? Biraz oradan başlayalım, sonra bu tarafa bugüne doğru gelelim.
Nuriye anıta çıktığında işim geri istiyorum diye. Ben o zaman daha çalışıyordum. İhraç edilmemiştim ama sıranın bana geleceğini biliyordum. Arkadaşlarım da ihraç ediliyordu bir bir. Sadece sıramı bekliyordum. Benimki acaba hangi KHK olacak diye. Sonra ihraç edilmedikçe hani bende bir tuhaflık var, acaba niye bütün devrimci demokrat kamu emekçileri de ihraç ediliyor? Ben niye hala ihraç edilmedim? Beni yeteri kadar muhalif görmüyor mu acaba AKP diye. Sonunda ihraç ettiler 23 Ocak 2017'de. Ondan sonra da ben 10 sene memurluk yaptım. Kafam hep böyle devlet memuru kafası gibi çalışıyor hala. Sürekli kurumları dolaştım. İçişleri personeliyim. İçişleri Bakanlığı'na gittim, kaymakamlığa gittim, valiliğe gittim. Beni niye ihraç ettiniz? Beni kim ihraç etti? Bunu öğrenmeye çalışıyorum. Yani dönmekten ziyade ben niye ihraç edildim, beni kim ihraç etti diye bunu öğrenmeye çalışıyorum. Hepsi topu birbirine atıyor. Hiç kimse sorumluluk almıyor. İşte o diyor ki şuraya git, bizimle alakası yok. Öbürü diyor ki şuraya git, bizimle ne alakası var diye. Şunu anladım ki günü geldiğinde, yani tazminat ödeme vakti geldiğinde de böyle yapacaklar. Hepsi topu birbirine atacak tazminat ödememek için. Bu yüzden böyle yapıyorlar aslında. Baktım yani bunlardan bir sonuç çıkmayacak. Memur kafasıyla dolaşıyorum hala, dilekçe yazıyorum ama adamlar bütün kanunları, dilekçe kanunu da dahil olmak üzere rafa kaldırmış durumda. Dilekçelere cevap verilmiyor. Ben de baktım Yüksel Caddesi'nde kararlı bir direniş var.
Polis gözaltına alıyor, alana saldırıyor. Onlar gözaltından çıkıp gene geliyorlar. Vazgeçmiyorlar yani insan hakları anıtından ve mücadeleden, basın açıklaması yapma hakkından, oturma eylemi yapma hakkından. Ben de Yüksel Direniş'te katılmaya karar verdim. Şubat 2017'den itibaren nereden baksanız yani 3,5 sene oldu, olmak üzere. Bu direnişin içindeyim bu zaman.
Evet. Ve 3,5 yıldır da hiç motivasyonunuzu kaybetmeden devam ediyorsunuz. İçinizdeki bu enerjiyi nereden buluyorsunuz?
Şöyle oluyor, bazen olmuyor, canımızın sıkıldığı da oluyor. Mesela bazen gerçekten polisleri görmeye mesela tahammül edemiyorum. Sinirlerim bozuluyor bunları gördüğüm zaman. Modumuzun düştüğü de oluyor gerçekten. Ama birbirimizin yüzünü gördüğümüz zaman hemen yükseliyor geri. Veya bizi işte ziyarete gelen insanlar alanda, işte açıklama öncesi sohbet ettiğimiz insanlar, çoğu yaşlı olmak üzere bu pandemi sürecinde çoğunu göremedik ama insanlarımız geliyor, sohbet ediyoruz. Ve onlar da tekrar motivasyonumuz yükseliyor. Çok ciddi bir sıkıntı yaşamadık hani psikolojik anlamda. Çünkü birbirimize destek oluyoruz.
Hı hı.
Hiçbir zaman böyle beklere girecek bir duruma gelmedik. Motivasyon mücadele ettiğiniz sürece zaten olan bir şeydir. Eğer mücadele etmeseydim, bazen kendi aramızda konuşuyoruz. İşte böyle bir takım olur ya, sesler duyarsınız falan. Bir şeyden böyle işkillenirsiniz. Ay işte şuramda saç kılı var falan. Halbuki yok yani. Böyle işkilleniyorsunuz. Yani olur ya bazen. Şimdi mesela birbirimize şey diyoruz.
Hı hı.
<laughs> Yani, direnmiyor olsaydık gerçekten böyle şeyleri çok yaşardık. Yani işte sesler duyardık falan. Belki gerçekten ruh sağlığımızı koruyamayabilirdik. Direndiğimiz için motivasyonumuz zaten bu yüzden yüksek. Ve direndiğimiz sürece de yüksek olacağını düşünüyorum. Moralimizin bozulması gibi bir hakkımız zaten yok. Öyle bir hakkımız yok. Yani bizim moralimiz bozulursa neticede oraya gelen, işte bizim yüzümüzü görmek için sohbet etmeye gelen veya ekrandan bizi videomuzu görmek için bekleyen o insanlara gerçekten çok sıkıntı yaratır bu. Onların da morali bozulabilir. Direnen insanın morali bozulmuyor gerçekten. Çok böyle ufak tefek şeyler olmuyor, oluyor ama direndiğimiz daima
Şimdi şu anda arkadaşlarımızın yayına verdiği bir video var. Bu galiba 3-4 gün öncesindendi. Evet, bu videodan bahsediyorum. 3-4 gün öncesinden değil mi? Bir hafta oldu mu bu olay yaşanalı?
bir hafta olmadı galiba. Tam hatırlamıyorum.
Evet, olmadı.
Yağmurdan önce 3-4 gündür yağmur yağıyor da aralıksız.
Evet. Evet işte en fazla bir haftadır ya da 5 gündür diyelim.
Salı günüydü, salı. Salı.
Burada siz aslında kendinizden çok başka tırnak içinde zulüm gören insanların adına haykırıyorsunuz ve sesiniz yani çatlayacak kadar sesinizi yükselterek söylüyorsunuz. Yaşadığınız bir hatırayı da anlatıyorsunuz. Belki ileride onu da konuşuruz. Ama şimdi burada benim söylemek istediğim, siz yaşanan bu zulmün bir kimliğinin olmadığını, kim yaşıyorsa onun yanında olduğunuzu gösteriyorsunuz. Ve bu sizi aynı zamanda toplumun neredeyse hemen her kesim tarafından çok kendilerine yakın hissettiği anlamına geliyor. Siz de böyle düşünüyor musunuz?
Ben şöyle düşünüyorum. Eğer bizi ihraç ederken 140 bin kişiyi siyasi görüşümüze, mensup olduğumuz sendikaya bakmadılarsa, eğer bizi hapsederken de buna bakmıyorlarsa, demek ki biz aynı kefedeyiz. Yani onlar bizi aynı kefeye koymuşsa zaten aynı kefedeyiz, aynı potadayız demektir. Bizim çok değişik inanç gruplarından gelen, çok değişik inançlardan gelen direnişçiler var içimizde. Alevisi var, Sünnisi var, Arabı var, Kürdü var. Çok hani Türkiye'nin mozaiğini düşündüğünüz zaman farklı yerlerden geliyoruz. Tüm direnişçiler, Alev Şahin'den tutun, Mehmet Ertuğrul, Acun Karadağ, Nuri Gülmen. Ama zulüm bizi atıyorum TEM'e hapsederken tabii ki böyle bir ayrım gözetmiyor. Neticede biz itiraz eden insanlarız. İtiraz ettiğiniz kadar onların gözüne batarsınız. Çünkü suçlarını söylemiş oluyorsunuz. Yani ne güzel bizi ihraç etmişti 140 bin kişiyi, oh işte alnımıza damgayı da vurdu, terör yandaşı dedi, o dedi, bu dedi. Biz itiraz ettikçe iktidar bize şunu söylüyor. Ben sizin için bunları söylemiştim. Ne güzel, oh insanları böyle size karşı kışkırtıyordum. Niye çıkıyorsunuz gerçekleri söylüyorsunuz? Niye benim ipliğimi pazara çıkarıyorsunuz? Bunu yapan istisnasız herkes iktidarın düşmanıdır. Çok farklı insanlarla da mesela gözaltında kaldık. Biz adalet yürüyüşünde Melek Çetinkaya'nın çağrısını yaptığı yürüyüşte mesela işte yolda karşıdan karşıya geçerken beni gözaltına almışlardı. Katılınabilecek bir eylem de yoktu zaten. Polis yani metrodan çıkanı gözaltına aldığı için o gün. Şöyle bir baktım yani gözaltına alınan insanlara o kadar farklıyız ki hani ideolojik olarak, siyasi olarak o kadar farklıyız ki ama mesela işte yaşlı teyzelerimiz vardı işte Harbiyeli işte öğrenci anneleri, er anneleri.
Hı hı.
Onlar işte dua okuyor bir taraftan, işte ilahi söylüyorlar bir taraftan. Ben Çağ Beyle'yi söylüyorum. Gençler de bana eşlik ediyor bir taraftan yani. Farklı ideolojik düşüncelere sahibiz ama Çağ Beyle'yi hepsi de biliyordu. <laughs> Bana eşlik ettiler. Yani demem o ki gerçekten onlar bizi aynı potada gördüğüne göre biz aynı potadayız. Onlara itiraz eden herkese düşmanlar. Siyasi görüşüne bakmıyor. Yani gözaltına aldığında Çevik, Semih diye bir arkadaş vardı mesela. Yani direkt gözaltına alır almaz aralarına aldılar bu arkadaşı.
Hı hı.
Çok vahşi bir işkenceden getirdiler. Yani işte yüzüne, ağzına, her yerine tekme attılar. Normalde hani biat kültürü diye bir şey vardır ya, çok itiraz etmeyen, devlet ne dediyse doğrudur veya boynumuzu bükelim diyen. Bu kesimden kendilerine itiraz geldiği zaman çok şaşkına dönüyorlar, çıldırıyorlar deyim yerindeyse. Esas çıldırdıkları konuda bizim bir araya gelmemiz, o iki kesimin adalet talebiyle bir araya gelmesi. İşte biz de Melek ablayla bunu yaptık mesela dün. Önlüklerimizi değiştirelim dedik. Birbirimizin önlüğünü giyelim, birbirimizin taleplerini haykıralım dedik. Aynen de öyle yaptık. Yine iktidar çılgına döndü. İktidarın polisleri çılgına döndü. Yani tekrar söyleyelim. Biz ezilen, adaletsizliğe uğrayan, hakları elinden alınan, evlatları elinden, işi elinden alınan insanlar, Gerçekten aynı potadayız, aynı taraftayız. Bu anlamda haksızlığa uğramış insanlar olarak aynı taraftayız. Onların bize yapmaya çalıştıkları şeyi görmemiz gerekiyor. Birbirimiz bizi ayırmaya çalışıyorlar. Çok basit. Mesela Melek Çetinkaya diyor ki polis bizim için. Onlar falanca örgütün üyesi. Sen onlara takılma, evladın hiç çıkmaz hapisten diyor. Mesela aynı polis bize de Melek Çetinkaya için diyor ki o cemaatçi, onlar soruları çaldılar, onlar devlete yerleştiler. Siz niye onlarla birlik oluyorsunuz <laughs> diyor. Yani bunu biz görüyoruz, ne için söylediklerinin farkındayız. Her şeye rağmen birbirimizin önlüğünü giyerek onlara zaten bu cevabı verdik. Biz aynı taraftayız, haksızlığa uğramışlar olarak.
Nazan Hanım, 140 bin kişi direkt görevlerinden aldılar, ihraç ettiler. Ama milyona yakın insan bundan direkt olarak etkilendi. Sizce bunu neden yapıyorlar?
Bu bir politika aslında. Şöyle söyleyelim, AKP'nin başının altından çıkmadı bu. AKP kendi başına böyle bir karar veremez zaten. Ağababaları var onların tepede. 94 senesinde bir anlaşma imzalanıyor emperyalizmle. GATS Anlaşması, Tansu Çiller döneminde emperyalizme söz veriyorlar. Türkiye'de güvencesi olan tek meslek grubu biliyorsunuz memurlardır. Memurların güvencesini ortadan kaldıracaklarına dair, esnek çalışmaya getireceklerine dair, mesela işte çalıştığı kadar para alacaksın veya amirin, vatandaşlar sana puan verecek veya öğretmensen öğrencilerin ve velilerin sana puan verecek. İyice öğretmenliği, memuriyeti ayağa düşüren şeyler ve işte nedir? İspiyonculuk sistemi gelecek. Amir sevmediği personeline puan vermeyecek. İşte onun adaylığı hiç kalkmayacak. Zamanla bu şuna dönüşecek. Sözleşmeli olacağız hepimiz, tüm devlet memurları. Bir sene sonra da bir sene çalıştırıp bir sene sonra da kapının önüne istediği gibi koyacaklar. Kimseye bir şey söylemek zorunda kalmadan. Bu yüzden normalde 600 bin kişiyi ihraç edeceklerdi aslında kamuyu küçültmek adına. Ve sadece bir şey bekleniyordu. Yani bunu normalde bir gecede yapamazlar. Sebep yokken durduk yere böyle bir şey yapamazlar. Az da olsa sendikaların bir şey söyleyeceğini düşünüyorum. Bir şey söyleyecekti sendikalar, itiraz edecekti. Ve buna en çok itiraz edecek olan da muhtemelen yine devrimci demokrat kamu emekçileriydi aslında. KESK'e bağlı memurlar. Nasıl yaptılar bunu? Sanki böyle bekleniyormuş gibi darbe, çat bir darbe oldu. <laughs> Şey gibi, ne diyordu? Allah'ın bir lütfu demişti ya hani. Tam olarak öyle zaten. Allah'ın bir lütfu onlar için. Çünkü insanları kapının önüne koyarken bu gerekçeye sarılırsa eğer iktidar biliyor ki toplumun birçok kesiminden de iktidara destek gelebilir. Vatan hainleri bunlar, bilmem ne bunlar, koyun kapının önüne bilmem ne, bunu diyecekler. Ama şunu asla düşünmeyecekler. Kardeşim, soruşturma açmamışsınız.
Mahkeme yolu açmamışsınız. Kişileri yargılamamışsınız. Nasıl karar verdiniz? Terör örgütleriyle irtibatlı iltisaklı dedin. Nasıl karar verdin? Mesela benim açığa alınma yazımda şu yazıyor. Terör örgütleriyle irtibatlı iltisakı olabileceği düşünüldüğünden diye yazıyor. Bir ay sonra ihraç edildiğimde de terör örgütleriyle irtibatlı iltisaklı olduğu tespit edildiği için diyor. <laughs> Ne yaptın bir ay içinde tespit ettin? Bir ay önce şüphe ediyordun, beni açığa aldın. Bir ay içinde ne yaptın da tespit ettin bunu? Hangi mahkemeye gittin? Hangi hakimden karar çıkarttın da? Buna karar verdin bu sefer ihraç ederken. Eğer şu mahalleden, o mahalleden şunu düşünüyor, bunu düşünüyor diye insanları yeteri kadar birbirine düşürürlerse yaptıkları tüm suçları örtebilecekler. Aynen de bunu yaptılar. Biz ısrarla hep bunu söyledik. Elinizde yargı kararı yok. Ve bizi itiraz yolunu kapatıyorsunuz bize. Sonra da bizi o ay komisyon diye bir komisyona yönlendiriyorsunuz. Buyurun buraya başvurun diye. Onu da siz kurdunuz ama. Yani bizi işten atanlar bir komisyon <laughs> kurmuş. Diyor ki seni ben işten atarım, dönüp dönmeyeceğine de ben karar veririm. Yargıyı çekiyorum aradan, hakim de benim, savcı da benim, işine geliyorsa diyor. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz işte insanlara. Yani 1320 gündür diyoruz ki sizin de başınıza gelir, yapmayın, alkışlamayın bu ihraçları.
Bu 1320 gün içinde çok şeyler yaşandı. En ağırlarından bir tanesini siz yaşadınız. O gözünüzün altındaki kemiği, yani bunu söylemek durumundayım, kırdıklarında o olay nasıldı, onu biraz anlatır mısınız?
Orbita. Yine aynı eylemi yapıyorduk. İşimizi geri istiyoruz diye slogan atıyoruz. O gün konuşmacı Alev arkadaşımdı. O bir şeyler söyledi. Sonra bizi işte yine gözaltı arabasına tıkmaya çalıştılar. Ozaritimizi almaya çalıştılar. Elimizdeki ozarit hani bez, kağıt pankart yani ozarit. Onu almak istediler. Ben de onu vermemek istedim. Sonra beni ittiler gözaltı arabasına. Çok ani bir şey geldi. Sol tarafından çok ani böyle diye geçti gitti yani. Öyle bir yumruk geldi. Neye uğradığımı şaşırdım. Hiçbir şey yapmadım. Zaten bir şey yapsam da bana yumruk atmak gibi hakkı yok zaten ama bu yumruğun şiddetinden kim olduğunu tanıdım. Yumruğun sahibini tanıdım. Böyle bir şey var mı? Aynı adam daha önce de sırtıma aynı yumruğu atmıştı çünkü. Ondan birkaç hafta önce gözaltı arabasına arkadaşları beni sokarken geliyor yumruk atıyor sırtıma. Böyle nefesim kesildi. Dedim ki bu yumruk gözüme gelse herhalde kör olurum. Kafama gelse beyin kanaması geçiririm. Aynı yumruk gözüme geldi ve kör oluyorum zaten, ameliyat olmasaydım kör olacaktım. Yumruğun şiddetinden yumruğu atanı tanıdım. Fakat bir işlem yapılmadı.
O anın fotoğrafları vardı arkadaşlar, bulabilirlerse koyabilirler. Evet, devam edebiliriz biz.
Evet. Yani ona hiçbir işlem yapılmadı. Suç duyurusunda bulundum. Bana şöyle bir cevap geldi. Görevini yapmıştır diye savcıdan bir cevap geldi. Ben de itiraz ettim tabii ki bu nasıl bir görev diye bir üst merciye. Bir üst merci de şöyle bir karar verdi. Ben direnirken kendi kendimi yaralamışım. Buna hükmetti. Aslında polisin söylediği şeyi söylüyor yani. Yani polisin ifadesini al, işte savcı da hakim de aynı şeyi söylüyor. Bizi savunan, bizim haklarımızı gözeten bir yargı mekanizması yok ki. Direnirken açık alanda kendi kendimi yaralamışım. Ben göz kemiğimi kırmışım. Hani etrafta bir kapı tokmağı falan olsa diyeceğim ki ya çarptım da hani suçu kapı tokmağına attılar diyeceğim. Öyle bir şey de yok. Yani açıktayız ama geliyor yumruğu indiriyor. Göz kemiğimi kıracak kadar yani. Bu vahşetle, bu şiddetle. Ondan sonra diyor ki sen kendi kendini yaralamışsın, kendi kendini kemiğini kırmayı başarmışsın. Yargı bu söylediğim yani savcılar, hakimler bu cevabı verirken bana bunun komik olduğunu kendileri de biliyor ama bir şey söylemek zorundalar ya hani başvurumu reddederken bir şey söyleyecek ve bunu yaparken de saçmaladım mı saçmalamadım mı buna hiç bakmıyorlar. Çünkü hiçbir önemi yok onlar için. Sen ne yapıyorsun kardeşim diye soran bir üst merci olmadığı için kardeşim siz burada kanun var bilmem ne var işte bunun bir yaptırımı var. Yani kemik kırmak, yüzde kalıcı hasar bırakmak ve organ yaralamak. 3 ayrı suçun her birinden 12 yıl yatması gerekir. 12 yıl hapis cezası da yargılanması gerekirken, şu an tutuklu olması gerekirken o şahıs elini kolunu sallaya sallaya dışarıda aramızda dolaşıyor. Ama bana polisin birini tekme attım gerekçesiyle ve hakaret ettim gerekçesiyle ev hapsi verilebiliyor. Biz onların yargısına zaten güvenmiyoruz ama bunların kayıt altına alınması için aslında suç duyurusunda bulunuyoruz. Bugün bunlardan yırtabiliyorlar, hiçbir işlem yapılmıyor. Yarın yapılmayacağı anlamına gelmiyor. Bugün kapanan dosyalar yarın düzen değiştiğinde tekrar açılabilir. Bu yüzden suç duyurusunda bulunmaya devam ediyoruz ısrarla. Benim 30 kadar suç duyurum var bu arada işkenceyle ilgili. Hepsi takipsizlikle sonuçlandı veya vali izin vermediği için hiç soruşturma açılmıyor. Yani vali diyor ki memurlar bunu yapmamışlardır, görevlerini yapmışlardır. Yani vali kendini hakim yerine koyuyor, savcı yerine koyuyor, karar veriyor. Ben de valiye diyorum ki itiraz ederken her seferinde çıkın aradan. Yani memurlarınıza bu kadar güveniyorsanız suç işlemediklerine aradan çıkın, beni yargıyla baş başa bırakın. Çıkın kardeşim aradan yani. Ben savcılıktan cevap istiyorum, bana validen cevap geliyor. Personelim suçsuzdur diye. Yani adamlar artık yargı, savcı, hakim her şey yani.
Peki siz şimdi bu ekranda gördüğümüz anları da yaşadınız maalesef. Sonrasında da muhtemelen uzun bir tedavi süreci oldu. Belki ameliyatlar geçirdiniz. Ve çok şükür şimdi iyisiniz.
Ameliyat oldum.
Evet, bunları yaşamış olmanıza rağmen yine sokaktasınız, yine yükseldesiniz ve birkaç gün önce de, bir hafta önce de sizi yine kollarınızdan sürükleyerek götürdüler. Peki böyle yani sizi yıldırmaya çalıştıklarını düşünmüyor musunuz ve yılmayacak mısınız?
Çalışsınlar çünkü komik durumdalar. Bir kişiyi durdurmak için bir kişi insan hakları anıtına gitmesin diye ben veya Mehmet veya Mahmut abi veya Merve oradan gidelim de veya Alev insan hakları anıtına yürümeyelim diye 50 tane polisle karşımıza dikiliyorlar. Acınacak ve gülünecek bir haldeler, komik bir haldeler. Bunlarla <laughs> ancak bizi daha da motive edebilirler. Yani bırakın yıldırmayı, göz kemiğinin kırılması olayından sonra daha da motive oldum ben. Siz ne yapıyorsanız bize, her neyi yapıyorsanız bilin ki bunun bir faydası yok bizim üzerimizde. Her şeyi yaptılar. Yani kadın direnişçileri başka türlü şeylerle hani aşağılamak, Çalışması mesela cinsel saldırıya maruz bıraktılar, annemize küfrettiler, daha farklı psikolojik şeyler de denediler. Hiçbir şekilde bunun karşılığını alamadılar. Çünkü ben onları bir kere alanda da söylemiştim. Her şeyiniz var, silahınız var, jopunuz var, tomanız var, işte AKP'ye sesleniyorum, yandaş medyanız var, hakimleriniz, savcılarınız, her şey sizin elinizde, her şeyiniz var ama bir tek şeyiniz eksik, yüreğiniz yok. O yüzden de bir avuç insanla başa çıkamıyorsunuz. Çünkü çok sevdiğim bir söz var. Der ki, bütün cephanenizi de yığsanız haklı olan insanın karşısına koyacak bir şey bulamazsınız.
Az önce gördüm, size ev hapsi vermişlerdi ama ev hapsinin süresini galiba sınırlandırmışlar, kısaltmışlar.
Evet, komik oldu.
Ev hapsi.
Şimdi şöyle oldu. Ev hapsini ihlal ettim. Çünkü kabul etmiyorum. Yani bütün bunları yapan işkenceciler dışarıda, onlara takipsizlik veriliyor. Ben ne yapmışım beyefendinin bir de yani kendisini darp ettiğimi iddia eden polisi bir görseniz dersiniz ki utanmadın mı şu kıza suç duyurusunda bulunmaya? Yani böyle izbandut gibi bir adam. Ben onu darp etmişim. Yani ben olsam onun yerine gerçekten utanırdım. Şu kız beni darp etti demeye demiş. Yani olabilir. Utanma duygusu alınmış olabilir. O onun sorunu. Yani bütün bunlar olurken onlar dışarıda gezecek. Ben beyefendinin bacağını incitmişim. Geri zekalı aptal demişim. Bu gerekçeyle elektronik kelepçe zaten şu açıdan da kabul edilemez. Avukatım da söyledi. Ceza alsam bile ben bundan yatacağım bir gün bile yok ki. Yani neyin cezası bu o zaman? Yani elektronik kelepçe neyin alternatifidir? Tutuklama koşulu varsa ona alternatif verirsiniz. Yani tutuklamayalım da böyle yapalım diye. Şimdi ben ne yapmışım ki? Ya bana atfettikleri suçta ne var ki? Ceza alsam bile bir gün yatacağım bir ceza yok benim. Nasıl ev hapsi, ne alaka yani? Bu cezalandırma yöntemi. Ki beni şikayet eden polis aynı, benim gözaltı işlemi yürüten polis de aynı, delilleri toplayan polis de aynı, savcıyı arayan, ayarlayan polis de aynı. Yani beni şikayet edenin iç arkadaşları benim gözaltı işlemi yürüttü. Hak mı, adalet mi bu? Bunu da söylüyoruz ama yok. O halde şunu söyledik alanda, dedik ki ya siz anayasa kararlarını tanımıyorsunuz, Danıştay kararlarını tanımıyorsunuz. Bizi ihraç ederken devlet memurları kanunu tanımadınız. Biz kendimizi ifade etmek isterken her gün anayasayı tanımıyorsunuz. Biz niye sizin ev hapsinizi tanıyalım? Tanımıyoruz. Biz de ev hapsini tanımıyoruz. Var mı itirazınız? Neyle tehdit edeceksiniz ya? Hadi tutuklayın. Kaç gün yatırabilirsiniz? Ne yapabilirsiniz? Ne gelebilir elinizden? Sonra biz buna itiraz ettik. Savcı beni çağırdı. Yani polis zoruyla götürüldüm ben savcıya. Denetimli büronun savcısı beni çağırıyormuş. Gittim. Ben bunu kabul etmek istemiyorum ve zaten çok aşırı bir tedbirdir dedim savcı hanıma. O da beni hakime sevk etti. Tekrar görülsün, karar verilsin diye. Hani aşırı mıdır, kaldırılsın mı ev hapsi diye. Biz dedik ki ölçüsüzdür bu. Yani bu cezaya, bu suça bu ceza tırnak içinde çok ölçüsüz dedik. Hakim de bunu şöyle anlamış. Süresiz olması şey ölçüsüz. <laughs> Süreli yapalım bari.
Bir aya indirdi. Avukatım çıktı gülüyor. Çok gülüyor ama ne oldu dedim, işte bir aya indirdi senin ev hapsini diyor. Ben de şaka yapıyor zannettim. Çok güldüğü için. Normalde avukatlarımız ciddi insanlardır. Bu kadar gülerken görmemiştim avukatımı. Ben de şaşırdım. Şaka yapıyorsun değil mi dedim. Hayır, şaka yapmıyorum dedi. Yani hakim infaz hakimliği yapıyormuş gibi o esnada. Duruşma olmuş da hani kovuşturma açılmış, duruşma olmuş da bitmiş de ceza vermiş gibi davranıyor dedi avukat. Yani bu bir ceza, sınır süre veriyor dedi yani. İşte bir ay ev hapsi, bir aydan sonra da haftada 2 gün karakol imzası. Bu da kanuna aykırı bir şey. Yani ilk ev hapsinin itirazı daha sonuçlanmamışken şimdi ikinciyi <laughs> yapacağız biz. Gerçekten hukuk tarihine geçiyor olabiliriz şu anda.
Aslında Nazan Hanım, son 3-4 yıldan bu yana sizin bu dediğinize benzer pek çok hukuk garabeti yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Yan mahkeme başka bir şey söylüyor, başka bir şehirdeki başka bir şey söylüyor. Aynı konuyla alakalı başka farklı farklı kararlar alınıyor. Onu zaten görüyoruz ve bunun gibi onlarca belki örnek sayabiliriz. Sizin isterseniz şöylece toparlayalım.
Evet.
Gene böyle tam geçen haftaki o direnişiniz sırasında böyle haykırarak söylediğiniz bir yaşadığınız bir olay vardı. Gözaltı süresinin içinde bir kadın gözaltındaydı. Onun 4 aylık çocuğu vardı. Ondan bahsediyordunuz. İsterseniz biraz da seyircilerimize ondan paylaşalım. Sonra toparlayalım.
Evet, 8 günlük bir gözaltıydı bu arada. Orada da bizi tutuklamaya çalıştılar. Olmadı çünkü şey yok yani, örgüt üyesi diyorsunuz ama örgüt üyesi olmayınca karşınızdaki insan delil bulamıyorsunuz. Orada da 8 gün aç ve susuz geçirdiğimiz bir gözaltıydı. Başka başka insanlar geldi gitti, biz hala oradayız. Yanımıza iki kadın daha geldi bizim bulunduğumuz hücreye. 3 kişiydik biz. Bu kadınlardan biri hatta biz açlık grevinde olduğumuz için, yemek yemediğimiz için yemeğini orada yemedi yanımızda. Dışarı çıktı geldi. Onun da küçük çocuğu varmış. Onu da bir yani cemaatçi olmakla suçluyorlarmış. İşte daha sonra aldılar götürdüler onu. Zannediyorum ki tutuklandı. Çünkü sonra bir daha haber alamadık. Bizi görmeye geleceğini söylemişti. Bu bahsettiğim genç çok küçük, yani genç bir anne, küçük bir kız. Geldi, işte çocuğunu getiriyorlar nezaret ediyorum polislerin olduğu kısma. Nezaretten çıkıyor, küçük bebeğini emziriyor, geri geliyor. Ve bize anlattı hani ne olduğunu. Telefondan kaynaklı bir şey, teknik bir sorun. ByLock bulunmuş. İşte telefon onun değilmiş de başkasınınmış da vesaire vesaire. Yani zaten biliyorsunuz, siz de az önce söylediniz, hukuk garabeti o kadar çok fazla ki şunu yapamıyorlar mesela. Tamam, ByLock bulundu diyelim ki telefonda ByLock var. Ne konuşmuş mesela? Kimlerle yazışmış, ne yazmış mesela? Onunla gelen insanların karşısında değil mi? Hayır, ByLock bulunmuş. Polisin koymadığını nereden biliyoruz mesela? O telefonu alıp da ByLock'u kendi yerleştirmediğini, ki yaptıkları bir şey biliyorsunuz. Ergenekon'dan hatırlayın.
Sonra bu kadıncağız bize anlattı. Biz de şey dedik. Ya bunun için mi? Bunun için mi seni buraya getirdiler? İfadeni alabilirmiş, çağırabilirmiş, savcı yok ama eziyet edecek oğluna. Ve işte sütü akıyor. Sabah kalktı süt taşmış. Biz de şey dedik öbür ablaya da diğer getirdikleri bir başka abla vardı ya hani. Şey dedik hani akıtsa çünkü sızlıyormuş ve şişmeye başlıyormuş.
Hı hı.
Sonra körelmeye başlıyormuş. Hani bir daha çocuğunu emziremeyebilir yani. Biz de onu söyledik hani lavaboya akıtsan da en azından bir daha sorun olmasa çocuğu emzirmek yönünde bir daha sorun yaşamasın diye. O da ağladı. Yani çocuğumun sütü bebeğimin sütü işte ben ona kıyamam, dökemem ben onu diye. Ama dökmesi gerekiyor bir taraftan. Yani fiziksel olarak böyle bir gerçeklik var, dökmesi gerekiyor.
Hı hı.
Sonra bir daha emziremeyebilir. Yani insanların neyin arasında tercih yaptığına bir bakar mısınız? Bir anneden bahsediyoruz. Küçücük bebeği olan bir anne böyle bir tercih yapmaya mecbur mu bu kadın yani? İnsanlara neler yaşatıyorlar?
Evet.
Küçük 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 şeyler birleştiği zaman o kadar hak gaspı ortaya çıkıyor ki 9 yaşında bir çocukla aşık attılar ya. Babasını görmek istiyor. Son arzusu. Çocuk kanser ölmek üzere son arzusu. Babasını görmek istiyor. Hayır göremezsin babanı dediler. Başka bir şey demediler ya. Göstermediler. Baba en son çocuğun ölüsünü gördü gasilhanede. 9 yaşında çocuk kanser hastası ya. Bununla bile aşık atıyor. Bununla bile inatlaşıyor adamlar. İşte bu yüzden birlik olmak zorundayız. Bir araya gelmek zorundayız.
Nazan Hanım, belki de bu olaylar yaşanmasaydı ömrünüz boyunca hiç karşılaşamayacağınız insanlarla karşılaştığınızı görüyoruz. Zaten anlattıklarınızdan da belli. Muhtemelen hiç karşılaşmayacağınız insanlarla belli ortamlarda buluştunuz. Siz de aynı zamanda şu yaşanan sürecin öğretici olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet. Tabii ki öğretici.
Herkes için.
O kadar çok şey, tabii çok şey öğrendik. Mesela Melek abla bir tweet atmış. Melek Çetinkaya diyor ki zor günlerin güzel insanları yazmış. Beraber bir fotoğrafımızı paylaşmış. Zor günlerin güzel insanları diye. Böyle nasıl anlatayım? Mesela Melek ablanın oğluyla mektuplaşmaya başladım. Furkan Harbiye'li öğrenci. Hatta telefon görüşü de yaptım bir iki defa. Bu süreçte insanların neyken neye dönüşebileceğini gördüm. Mesela Lenin der ki belirli koşullar altında kendi zıddına dönüşmeyecek hiçbir şey yoktur der. Diyalektik materyalizmi anlatıyor. Yani değişimin var olduğunu, değişime inanmamız gerektiğini ve değişimin sonsuz olduğunu anlatıyor. Yani başka bir deyişle Heraklit'in söylediği gibi söylersek her şey değişir, değişmeyen tek şey değişimdir diye. Belirli koşulları kim sağladı burada? AKP iktidarının faşizmi sağladı belirli koşulları. İnsanları ne hallere düşürdü? Yani o şey, o gün orada konuşmayı yapmama sebep olan şey hani o bebekli annelerle ilgili o fotoğraf ve o ağlayan bebek, onu biliyorsun.
Hı hı.
İnsanı gerçekten çığırından çıkarıyorlar. Yani çocuk bebeğinin biri kucağında, öbürünün de elini tutuyor. Kadın arkasından geliyor bebeği. Lanet olsun ya. Yani kendine insanın yani hiç kimse böyle bir görüntüyü kabul edemez.
Edemez yani. Ne oldu işte? O belirli koşulları insanları zulmederek kendileri yarattı. Ve oradan da ne çıkardılar? Sonuna kadar devlete biat etme kültüründen gelen, itiraz etmeyen, devlet ne diyorsa doğrudur diyen insanlara bile eylem yaptırdılar. Eylem yaptı insanlar. Yani nezarette biz o cemaatçi diye suçlanan insanlarla gözaltındayken eylemden alınmış insanlarla bir tanesinin oğlu vurulmuş bir annenin. Oğlu öldürülmüş 15 Temmuz'da. Şey diyor hala, yani isyan etmemek lazım, sabretmek lazım, devlete kafa tutmamak lazım gibi şeyler söylüyor ama eyleme gelmiş bir taraftan da. Eyleme gelmiş yani. Ha ne oldu? İşte buna sebep oldular.
Evet.
O olsun iyi olsun, iyi olmuş diyorum ben de AKP'ye. Çok iyi oldu. Yani daha fazla saldırganlaşmasının sebebi görüyorsunuz. Yani iki tane kadının insan hakları anıtının önünde açıklama yapamaması için gayretlerine bakarsanız mesela o kadın polisin telefonu, abi geldiler abi, sanırsın ordu geldi ya, tanklar, tüfekler falan geldi. Geldiler, burada kimse yok, çabuk olun acele edin diye paniğe bakın. İki tane kadın niye? O iki tane kadın aslında normalde asla yan yana gelmeyecek iki tane kadındı. Tebrik ediyorum AKP faşizmini bu anlamda. Buyursunlar bu iki tane kadını, bu farklı görüşten insanları bir araya getirdiler. Bu da onlara dert olsun.
Peki. Böylece bitirelim Nazan Hanım. Çok teşekkür ederim. Sizi sosyal
Ben teşekkür ederim.
medyadan, Ankara'daki eylemlerinizden görüyordum. Böyle tanıştığıma da memnun oldum. Yüz yüze görüşmüş olduk.
Ben de.
Tekrar teşekkürler. Daha iyi günlerde bir arada oluruz inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Muhakkak. <laughs> Hoşça kalın.